TÜİK bugün Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak. Açıklanacak rakamla memur ve emeklilerin yılın ikinci yarısı için alacağı enflasyon farkı da netlik kazanacak. Enflasyon beklentilerine göre birçok maaşla birlikte ek zamlı yeni emekli, memur ücret hesaplamaları ve sosyal yardım ödemelerini hesaplandı. İşte enflasyon beklentilerine göre ayrı ayrı tüm zam oranı ve maaş hesaplamaları. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerine göre, Ocak-Mayıs döneminde tüketici fiyatlarında %35,64 artış oldu. Böylece 5 aylık dönemde maaşlara yapılan %7,5'lik zam oranı aşıldı. Devlet memurları, Haziran ayı tüfe oranı kapsamında enflasyon farkı alacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri de maaşlarını bu yılın ilk 6 aylık enflasyonu oranında zamlı alacak. Toplu sözleşme gereği enflasyon farkı 6 aylık dönemler halinde hesaplanıyor. Pazartesi günü açıklanacak Haziran ayı enflasyonu ile ilk 6 aylık enflasyon farkı, çalışanların maaş artışlarında belirleyici olacak. Anadolu Ajansı Finans Enflasyon Beklenti Anketi'ne katılan ekonomistler, Haziran ayında yıllık enflasyonun %77,75'e çıkmasını bekliyor. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre Haziran ayı enflasyon beklentisi %3,77 olarak açıklanırken, aynı dönem için Anadolu Ajansı Finans anketine katılan ekonomistler %4,44 tahmininde bulundu. TÜİK'in Mayıs ayı enflasyon oranını açıklamasının ardından 5 aylık enflasyon %35,64 olarak kayıtlara geçti. Bununla beraber memur enflasyon farkı ise %28,14 oldu. Bu orana toplu sözleşme zammı eklenince 5 aylık memur zammı %35,14 olarak netleşti. Yani Haziran ayı enflasyon oranı 0 çıksa bile, emeklilerin %35,64, memurların ise %35,14 oranında zam alması kesinleşmiş oldu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.